Buraya bıraktım.
Alırız da. Tamam. Çünkü silah yok.
Buraya bıraktım. İşte bende de yok.
Veysel öldü.
Ya ayrı atladı ölsün.
O kadar deliydik, atlama oraya.
Hadi şeye gidelim. Hangarlara. Prison'a gidelim mi? Nereye gidelim?
Şimdi bakayım.
Prison olur.
Price'ın gidelim. Rank kasıyoruz abi. Güzel oluyor. Aa, adam var solda. Bot. Ha bu M16'yı da hiç sevmiyorum ya.
Kar var.
Scar varsa alırım.
Ne var?
Kara. Onu ben aldım da. Elimde silah yok ya.
Dur dur dur.
Sen az daha aşağı gel.
Abi diğer adam nerede? Ha, araba almış. Tamam. Bizim arkadaş da üniversite mezunu.
Mert senin meslek ne? Yaş kaç?
Temizlikçiyim ben.
Nerede?
İstanbul Havalimanı.
Havalimanı da güzel ya.
Güzel ya. Kalabalık. Gene virüslere rağmen bayağı kalabalık. Hiç durmuyor vallahi. Su gibi akıyor.
Yani en azından havalimanı sektörü diğer sektörlere göre maaşı biraz daha iyi.
Yok askeri veriyor ya.
Çalışma şartları falan daha iyi.
Askeri veriyor.
Burada asgari ücret verildiğini hiç görmemiştim. Havalimanında genelde yüksek oluyor. Sanki bir adam gördüm ya.
Bottur. Vallahi bizimki taşeron Binsat diye bir firma. Kesiyor da kesiyor şey.
Ha taşeron olduğu için öyledir.
He ya. Taşeron sömürüyor abi.
Bak buraya 556 bırakıyorum. Almak isteyen varsa 140 tane bıraktım.
Burada SKS var. SKS var burada da.
Gelim alayım bari ya. M24 falan kar bir şey bulamayacağız herhalde.
Dur o zaman sana karı vereyim sana SKS'yi falan.
Bak sana zam olur.
İyi olur.
Misal. Zam olur ama Binsat bunu söylemez mesela. Taşeron söylemez.
Ya zaten bu ülkedeki insanların kalitesiz olduğundan kaynaklanıyor birçok sorun. Binelim gidelim mi?
Binsat Bingöl diyor. Bingöllü sahibi.
4 kişilik araba vardı, o nerede?
Aa, evin önünde. Aa, onunla gidelim.
Ha, onu alalım. Siz sürün siz.
Ehliyetim var benim. <laughs>
Senin yaş kaç kardeş?
23.
Güzel. Erken yaşta işe başlamışsın.
İşte güvenlik kartından.
O açıdan güzel.
Yo 900 bin gün falan sigortam var. 1000 gün.
İyi, iyi maşallah.
Nereye gidik?
Dolan ortada. Drop görürsen drop kovalayabilirsin.
İçeri doğru dönelim.
Adam görürsek çatışırız. Aa, sağda drop var. Aa, şurada. Bak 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 şurada.
Benim kulaklık
Tam burada.
Aynen mansiyonun arka tarafı.
355. Gördün değil mi?
7 artı. Aa, gördüm aynen.
Tamam.
Gelen de vardır. Kasma olmadı da.
Kasma olmadı da yanına gideydin ya. Burada değil değil.
8x var. SLR var.
8x var bende.
SLR.
MK ile değiş istersen.
Hı. Ben kaynak şey değişim.
Siverek'te senin eczanenin adı ne kardeş?
Baylan Eczanesi.
Bayram.
Hı hı.
Olur da mesai saatleri içinde oradan geçersem uğrarım. Benim eşim de Batmanlı. Oradan yolum düşüyor bazen.
Hı, anladım. Başım gözüm üstüne hocam. Senin eczanenin ismi neydi?
Eyvallah. Aynı bu saygı eczanesi aynen.
Hı, anladım.
Burada yazdığı gibi. Gel gidelim uçak kovalayalım. Uçak geçti ha, kovalamayalım mı?
Arkadaşlar bu arada halı yıkama yapıldı.
Vallahi farklı şeylerdeyiz.
<laughs> Siverek'ten göndereyim mi?
Adıyaman'dan şimdi halı falan gönderemeyiz yani.
<laughs> Şaka şaka gül diye. <laughs>
Hı. Eczacığım sizin dönemde Yasemin Hoca vardı değil mi?
Hadi be, benzin bitti. Tabii vardı.
Abi az önce benzin bidonu vardı orada ya.
Bizim dönemde tam bizim mezun olduğumuz yıl o orospu çocuğu şey oldu. Dekan oldu. Ondan sonra dekanlıktan alındı.
He, tamam. Ya bizdeyken Yusuf
Kim o ya?
Hem
Hoca'ydı ya dekan.
ya çok şerefsiz ya onlar. Yasemin, Evrim, yavşaklar.
Hı hı, aynen Evrim Hoca da sert biraz.
Dekan ne oluyor?
Evrim işte uzattırdıydı bana okulu. Üniversitede o şeyin fakültenin ana başı. Rektör komple üniversitenin oluyor.
Onlar sıkıntılı oluyor.
Dekan da üniversitenin oluyor. Ya iyisi de var, kötüsü de var.
Ya bizde Alper diye bir yavşak türedi.
Ha, bu bahsettiği şahıs çok Alper vardı zaten. Bak burada şey buldum. Yakıt buldum.
Alper bizde bayağı bir canımızı sıktı ya.
Alper bu Kognozi'deki Alper mi?
Yok Tekno. Tekno Anabilim dalında bizdeyken asistandı bence. Sizdeyken o asistan falan değildi bence o dönemler.
He, o bir tane genç bir çocuğu diyordun.
Aynen. Parlak, sarışın, biraz top gibi evet.
Ya o da top gibi. O da top gibi. Ha.
Çok egoistti ya.
Ya bak Tekno'da bir tane adam vardı. O da Lütfü Hoca. Lütfü Hoca'yı da FETÖ'den attılar. FETÖ'yle de alakası yoktu o adamın. Şikayet üzerine gitti. Kendi o Yasemin, Evrim onlar şikayet etti onu.
Vallahi hiç Lütfü Hoca'ya denk gelmedim. Çünkü ben 3 yıl İstanbul'da okudum. Ve sonra maddi yetersizlikten ötürü Eskişehir'e geçtim.
He.
Yani bizim ev sahibi bir...
Ya Lütfü de adam gibi bir adam idi yani öyle diyeyim sana. Keşke tanısaydın. Muhteşem bir adamdı. Ya bizim tam mezun olduğumuz yıllarda Eskişehir Anadolu var ya muhteşemdi yani okul olarak,
Hı hı.
altyapı olarak vesaire olarak kontenjanlar falan arttı ya ondan sonra.
Evet.
Oyunda kimse yok ya.
Kontenjan artınca laboratuvar yetmemeye başladı.
Bot dolu.
Alan yetmemeye başladı. O fakültenin kafeteryasını kapattılar. Ben sonradan bir ziyarete gittim de hiç tadı tuzu yok ya. Kötüydü oralar. Deniz gelecek mi? Bu sisi siz attınız değil mi?
Geleyim.
Aynen.
Yakıt alayım dedim.
Benim bu hesap yeni ya.
Bir bakayım ne neydim.
Normalde benim hesabımda güzel şeyler var.
Ben hiç önemsemiyorum. Hani kaç level hesapta işte ne giymiş, ne yapmış. Önemli olan oyun yani. Ben şey yapmıyorum. Seviye yükseltmeye çalışmıyorum ben.
Ama abi Erangel'ın tadı farklı ya.
Görev falan yapmıyorum.
Erangel.
Aynen ya. Bu birkaç tane arkadaş var. İlla diyor lig oynayak. Hiç hoşuma gitmiyor.
Vallahi bak benim bilgisayar
Sanok falan adam göremiyorum ben Sanok'ta.
bütün oyunları açıyor. Ama ben oynamıyorum. PUBG oynuyorum.
Benimki de fena değil. Yani açıyor.
Kastı.
Arkadaş adam göremiyoruz ya. Bu adamlar nerede?
Buralarda biri var büyük ihtimal. Büyük ihtimal burada adamlar vardır.
Oo nasıl kastı ya? Üf.
Kesin var ya, kesin var.
Önce bir Toki'den dolanalım.
Aynen çatıda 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 çatıda.
Bas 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 bas.
Nerede? Hangi çatıda?
Tam karşıdaki çatıda.
Ayak sesi yok şu an.
Direkt burayı kesiyor. Gösterme. Gel açılalım. Biz de bu çatıya çıkalım gel.
Bunun çatısı yok ki abi.
Aynen yokmuş.
Yine bomba atmasına karşı
Karşı eve geçelim.
Burada çatışma olacak ama.
önlem alın.
Oo kastı.
Karşı eve geçti. Atladılar aşağıya. Zıplıyor adamlar paso.
Zıplıyor mu? Nerede?
Yani çatıdalar herhalde muhtemelen çatı.
Beyler sakin.
Bir tanesi beni bayılttı.
Bomba mı geldi?
Bombaya bayılttı.
Adam var mı? Adam var mı?
Yok adam yok, hemen kaldır.
Bekle, adam yok, adam yok.
Kaldır.
Biri geliyor. Ayak sesi var.
Sen kaldır, kaldır, kaldır. Oha, buraya nasıl atladın ya?
Yok. O kadar hızlı gelemezler de.
Geldi dedim ya. Tahmin et.
Beyler ben çıkıyorum. Memnun oldum.
Ben de.
Devam ederiz sonra inşallah.
Sağlıcakla kalın.
Abi oynayacaksın mı?